Babalar günaydın. Bugün uluslararası sularda Duo'la efsane yaratmaya geldik.
Daha evet.
Daha dakika olmadan hemen yapıştırdık bir tane albakor.
Dakika olmadı.
Belli var ha. Ne oldu ben de anlamadım. <laughs>
Tunan arkadaşımız da orada.
Ah, o da takımını hazırlamadan ben yapıştırdım.
Hazırla.
Dayı kakıcı hazırla.
Kakıcı hazır.
Uzun bir aradan ve sonra ilk defa balığa çıktım. Anladınız mı? Vallahi billahi. Geldi babam. Aa bu ne? Ah koçum benim be. Ah Duo. Duo varsa heyecan her zaman vardır kardeşim. Kakıç. Ah yapma.
Deli nereye de? Deli. Deli olan. Gel. Heh, bitti işi.
Evet.
Huh, harikasın.
Duo varsa her zaman heyecanınız üstündedir.
Harikasın abi. Adamsın. <laughs>
Her zaman diyorum kardeşim Duo. Şey nerede? İyi geçmiş. Pense.
Çantada. Duygularını alalım Veysel Usta bir yandan.
Ben duygulara zaten hazırdım. Elimde Duo var. Şu neydi bunun markası?
Arkada o. Modeli mi?
Model.